Ne aldın? İşte bunları aldım. Hmm. Şuraya bak. Ne marka? Yani sana? bu hızlı öfkeli şarkısı araba. Hızlı ve öfkeli? Evet. Hmm. Arabayı kullanıyor kullanıyor. Ben de bu arabayı aldım. Burada hmm. Buralarmış. Neresi burası? Esvay. Evet, tamam Tamam. Şu, şuralara bakın. İşte buralarda yazıyor. Hmm. Okey. Adamlarla savaşıyor. Ne oldu Ömer? Almak istedim. Sıra mı bekliyorsun? Ha kalk sıran geldi çabuk. <laughs>

Gösterir misin arabalarını? İşte böyle. ve bu eskilerin arabaları. Kemalettin Bey kadı kızı lütfen. Hadi gidelim şimdi. Nereye gideceğiz?